Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu piccybot uygulamasında yeni yeni bir sürü şeyler deniyoruz. Ben en son bir video denedim. Şimdi bunun özelliği şu: yabancı dildeki videoları da biz Piccybot'la betimleme yaptırırsak, yani diyelim İngilizce, Fransızca ya da başka bir dilde olan bir videoyu da e, betimletebiliyoruz ve onu Türkçe'ye çeviriyor. Bu çok güzel bir özellik. Şimdi buna bir örnek yapmak istiyorum. Birlikte bakalım. Uygulamayı açtım.
Piccybot'a hoş geldiniz. Bir fotoğraf veya video çekin veya seçin ve Piccybot'un açıklamayı sizin için söylemesine izin verin. Video düğme.
Videoya tıklıyorum.
Video uyarı. Video çek düğme. Video seç düğme.
Video seçe tıklıyorum.
Video düğme. Vazgeç düğme.
Direkt fotoğraflar uygulamasına atıyor. Oradan bir video seçiyorum.
Video saat on altı kırk yedi. Daha fazla video seç başlık.
Bunu seçiyorum. Şimdi devam ediyorum.
Film ilerletme çubuğu. Şu an vazgeç düğme. Oynat düğme. Seç düğme.
Seçe tıklıyorum.
Seç. Ayarlar düğme.
Anwendungen. Menü. Ausschneiden S T R G plus X. Zum Bewegen durch Einträge drücken Sie Pfeil rauf oder runter. A.
Bu video İngilizce bir video.
Bu video görme engelli insanların günlük hayatta nasıl zorluklarla karşılaştığını ve bunları nasıl aştığını anlatıyor. Videoda görme engelliler müzik çalıyor, okula gidiyor, işe gidiyor ve sosyalleşerek hayatlarına devam ediyorlar. Bununla birlikte videoda görme engelli insanların günlük yaşamlarında karşılaştıkları zorluklara da değiniliyor. Örneğin videoda bir görme engelli kişinin kaldırıma çıkarken zorlandığı görülüyor. Video, görme engelli insanların hayatlarına dair önemli bilgiler sunuyor ve toplumun bu kişilere karşı anlayışlı ve yardımcı olması gerektiğini vurguluyor.
Evet, videoyu bu şekilde yorumluyor arkadaşlar. Videonun orijinali de şöyle arkadaşlar.
Videoyu oynat. Video.
You might wonder how blind people deal with everyday challenges. Well, normally the answer is simple. They're not that different from you. We play music, we go to school, we go to work. You get the picture.
Video.
But sometimes the simplest things can be difficult, and we need a pair of eyes.
Video. Eylemler. Düğme. Video. Araç çubuğu. Bir paylaş.
Connect to.
Düğme. Favori. Açma. Durakla.
Düğme. Duraklat. Oynat.
Evet, videonun orijinali de böyleydi arkadaşlar.
Düğme.
Yani yabancı dildeki videoları böyle betimletebiliyoruz. Konuşmaları da çeviriyor çoğunlukla. Ben denedim. Oldukça başarılı diyebiliriz ama gelişmeye açık olduğu çok kesin bence. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu da kısa bir paylaşım oldu. Hepinize iyi günler.